Herkese günaydın. Uyandık biz şimdi kahvaltı yapacağız. Saat şu anda 8'i çeyrek geçiyor ama biz kaçta uyandık? Ee, 20 geç uyandık. Hiç bu saatlerde uyanmıyordu ve uyandığında da ağladı. Yani ağlıyordu. Hala mızmız. Eli sürekli ağzında. Bilmiyorum artık diş mi yine. Temizlediğim için uyandığım zaman şimdi şey yapıyorum. Yeni yani kahvaltımızı yapıyoruz. Sedat şimdi gitti. Satılık çıkardım bir Dün de şeyden kafra gitmiştik. Oradan şöyle ekmekler aldım küçük. Yumuşacık. Bunlardan pastayı da veririm. Isıtırım biraz. Ben de canım, kahvaltı yapmak istemiyor ama. Aslında kahvaltı kültürü olsun istiyorum. sabahları bizle Aa. <laughs> Aa. O yüzden böyle bir şeyler yapıyorum sabahları işte. Anne yani kahvaltı hazırlıyor kuzum. Kahvaltımız hazır. Omletimiz. Bir de böyle bir şeyler hazırladım. Asya'da biraz tırtıklardı mı anneciğim? Omlet yiyecek misin? Bu arada masayı böyle çevirdim. Küçüldü biraz ama. Ne bileyim. Değişiklik. Ben böyle bir şeyi çok uzun süre aynı şekilde kullanırsam sıkılıyorum. Şu an çok değiştiremiyorum evin şeklini. Yani mesela salonu değiştiremiyorum. Başka yapabileceğim bir değişiklik yok salonda. Ne bileyim yatak odasını değiştiremiyorum. Çıkar çıkar anneciğim çıkar. Böyle ufak tefek şeyleri değiştiriyorum işte. Aksesuarları olsun. Ayy! Masayı ilk defa dün değiştirdim. Neyse böyle kalsın birazcık. Niye çıkarıyorsun anneciğim onu? <laughs> Yemek yiyeceğiz ya şimdi. Ve son hali. Çok fazla bir şey yemedi. Şimdi ben buraları toplayacağım. Asya'ya bir bakalım. Burada ne yapıyor? Asya, ne yapıyorsun sen? Emekleme niyetin var mı Asya? Yok tabii ki yok. Her zamanki gibi yok. Hadi. Kaldır o küçük, kaldır. Kaldır kız. Hadi anneciğim yapabilirsin. Böyle önüne hedefler koyuyorum ama ağlıyor. Hemen ulaşmak istiyor. Ben de vermiyorum. Bu sefer daha çok bağırmaya başlıyor. Yani. Ya yaşında falan da emekleyen varmış. Çok emeklemesi de aslında önemli değilmiş. Hani emeklemeden yürüyen bebekler de varmış. Bilmiyorum yani bizimki biraz. <laughs> tembel mi desem? Tembel demek istemiyorum çünkü. Yani yürüteşle maşallah. Her yeri karıştırıyor. Asya sen tembel misin? Babana mı çektin? <laughs> ay. ay, Ceylan, Ceylan o aşkım, Ceylan. Ceylan. Ay! Gördüğü her şey ay diyor sonra cici diyor. Ay! Cici değil mi kızım? Cici. Ay. Cici. Cici. Ha. Ay şimdi aklıma geldi geç. 2-3 gün önce galiba biri şey yazmış. Ee, işte konuştuğun yerleri kes. E, bir de Aster'le oynadığın yerleri hızlandır. Bilmem ne. İşte videonu hızlandır falan demişti. De. Ee, kötü bir niyetle yazılmış olabilir ama yani gün içinde zaten ben çok fazla çekim yapamıyorum Asya'dan dolayı yani çok elimde telefonu görmesini istemiyorum ee, onları da hızlandırırsam ya da konuşmamı kesersem ortaya hiçbir şey çıkmaz yani 10 dakikanın altında videoda yüklemek istemiyorum yüklediğim zaman yani çok kısa falan diyorsunuz bence de kısa yani bilmiyorum böyle devam edecek Aferin kızım dağıt. Dağıt anneciğim. Anne de mutfağı toparlasın olur mu bir tane? Şimdi size ben bunu göstermek istiyorum. Biz bunu dün aldık. Ben bunu hiç kullanmamıştım. Platinyum olan bu. Kokusuna bir kere bayıldım. Ve e, şu makineye sığmadı. O yüzden onu elimde yıkadım. Tek bir damla, ufacık bir damlayla o kadar güzel temizledi ki. Ve acayip güzel köpürdü. Yani ben buna bayıldım. Hep bundan alırım artık. Harika. Fiyatı da 7,5 liraydı galiba. Evet. Bayıldım. Çok güzel. Şimdi Asya mercimek çorbası ısıttım. İçine ekmek doğrayıp yedireceğim. Sen annenin hocalarını mı karıştırıyorsun? Ha? Asya. Ne yapıyorsun sen? Yemeğimizi yedik mi? Benim kızım güzelce çorbasını içti. Değil mi kızım? Hangisini sürelim bugün? Hangisini sürelim bugün? Evet o güzel. Sen onu sür ben de bunu süreyim olur mu? Ben de bunu süreyim. Çok güzel. <laughs> güzel mi? Vallahi ben de en son ne zaman oje sürdüğümü hatırlamıyorum. Bir sene olmuştur belki. Suraklarım da çok biçimsiz. Bunları bir düzene sokup da sürmek istiyorum aslında. Anne hoca sürmek istiyor kızım. Evet. Benim en sevdiğim hocam şuydu. Anne kaybettim mi onu? Nerede o? Harika bir rengi var. 05 numaralı Golden Rose'un. Mükemmel. <laughs> Sen ne anlatıyorsun? <laughs> hmm. Aa. Aa. Cici. Cici. Giga, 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 giga. <laughs> ne diyorsun sen? <laughs> hmm. Cici mi? Cici. <gülüyor> <gülüyor> Herkese günaydın. Bugün cumartesi. Uyandık biz. Hazırlandık. Anneme gideceğiz. Sedat işe gidecek. Giderken bizi de bırakacak. Özledin mi kameraları? Bir hafta oldu galiba ben. Video çekmeyeli. Özledin mi kameraları? Hı? Oyuncak alalım mı yanımıza? Hı? Hı? Hı. da uyandı şimdi. O hazırlansın gideriz. O hazırlansın gideriz. kahvaltı falan yapmadık bu arada. Bak. Asya, ne yapıyorsun aşkım? Düttük düt mü yapıyorsun? <laughs> Haydi arkaya geç, yeter bu kadar. Hadi gel yanıma. Biz geldik şimdi. Poğaça aldık bir de. Çay yaparız. Değil mi anneciğim? Seda kardeşim bana hediye almış. Onları size göstereyim. Şöyle bir tane body shop'tan vücut losyonu. Bir de böyle bu vücut spreyi. Parfüm değil. Çok güzel kokuyor. Ben bu Seda almıştı kendine. Arada sıkıyordum. Bana da almış. Teşekkür ederim Sedacığım. Buradan teşekkür ediyorum. Şu an iştesin. <laughs> Hemen sıkacağım şimdi. Şimdi e, Sedan dolabı gözüküyor. Ben şimdi canlı yayın yaptım. Kapattım. Youtube'da ben bir daha canlı yayın yapmayacağım ya. Gerçekten çok acayip insanlar geliyor. Instagram'dan yaptım canlı yayın. E, i̇zleyenlere teşekkür ederim. Bugün e, başladım çekmeye vlog. Ama devamı gelmedi. Özür dilerim. Şimdi bu dakikadan sonra çekeceğim inşallah. Hmm, çok kişi yazdı neden çekmiyorsun diye. Şimdi bugün ne yaptığımızı anlatayım. Ee, geldik işte. <laughs> Geldiğimi çektim galiba. Sonra e, ben uyudum. Şey, Asya'yı da annem uyuttu. Ondan sonra biz bir güzel uyuduk. <laughs> ben birkaç saat falan uyudum galiba. Sonra uyandık. Şeyde indirim varmış galiba. Watson's, Gratis'te falan. Kardeşimin siparişleri vardı. Onları almaya gidecektik. Sonra annemin de bir işi vardı gözlükçüde. Gözlükçüye gittik. O gözlüklerini aldı. Ondan sonra oradan çıktık. Yemek yemeye gittik. Bir şey yedik. Eve geldik. Sonra ben işte canlı yayın falan yaptım. Öyle. <laughs> Ürkek bir cehennem gibi giriyorsun Ceyda. Öyle işte kahve içiyorum. Annem kahve yapmış. Uyuyor mu? <laughs> Bugün şu köpeleri aldım. Çok hoşuma gitti. Rose gold gibi galiba. Şunlar da var. Bunları da çok beğendim. Öyle yani. Bundan sonra çekime devam edeceğim inşallah. <laughs> balkona çıktım şimdi biraz hava alayım diye gerçi çok soğuk güneş gidince baya soğuk olmuş şu havalar da bir düzelmedi ya Mayıs geldi neredeyse biz bu hafta sonu temizlik yapacaktık aslında Sedat'la ama yağmurlar falan bir de soğuk hava hiç şey yapmadık gelişmedik yani çok kısa olabilir. O yüzden e, benim daha yani bu hafta içi çektiğim videolar var. Onu ekleyebilirim başa. Yani bu ne derseniz eğer. E, yani onlar hafta içinden yani. Güzelmiş. Hani boşa gitmesin ekleyin. <laughs> Kızmazsınız inşallah. Ne o? Meyveli yoğurt mu? Hı -hı. Ne o? Ben pek sevmem meyveli yoğurt. Zincir alalım. Yine bezi kalmamış. Ben de burada kalmayacağım diye çok az bez almıştım. 4-5 tane. O da bitti. Bu akşam ben kalabilirim. O yüzden bez alacağız. Ceyda'yla. Soğuk mu? Üşümem. Olsun. Zaten şurası ya. başlamış. Burada oturmuştuk. Hatırlıyor musun? Hmm. Of çok soğukmuş kız. Ya, dedin. Aa, dondu. <laughs> şimdi. Şöyle tepsi aldım kendime. Kipa da vardı. Bunlar 7 lira falan galiba. Bir tane de anneme aldım. Çok beğendim. Çok tatlı böyle metal. Çok güzel. Bu desenleri çok seviyorum artık. Böyle, böyle bir şey görünce hemen almak istiyorum. Çok tatlı duruyor. Çok şeker. Gel aşkım gel. Gel bakalım aşkım. Ay. Yeni bunu bakmaya başladım. Ben galiba hasta olacağım ya. Anneciğim. O ne? O ne kıcığım? Çiçek mi o Asya? Çiçek mi anneciğim? Cici. Cici değil mi anneciğim? Hı? Asya yapma anneciğim. <laughs> Baksana sesim hemen değişti. Hadi gidin oraya. Bay bay. Hadi gezin. <gülüyor> Asya. <gülüyor> bak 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 bak. <laughs> bak bak bak. Kız sen çok fenasın kız. Asya bak benim bebekliğim var. Ay. Ay bir şey aldı kaçıyor bak bak. Bak evet kaçmaya çalışıyor. Baba bak bir şey buldu kaçıyor bak. Az hedefine ulaştın kaçıyorsun ha? Bir şey buldu kaçıyor bak. Ha. <laughs> Bebekli fotoğrafımı aldılar. Ya. Maç 3-0. Baba Aslı gelince hep yeniyorsunuz değil mi? He? Aslı gelince hep yeniyorsunuz. Evet. hep çağıracak mıydı? <laughs> Ceyda'nın küçüklüğü oy kız kardeşim. Asya <laughs> sana benzemiyor. <laughs> bugün iki farklı gün izlediniz. Başındaki hangi gün tam hatırlamıyorum ama bugün cumartesi iki gün izleyeceksiniz yani. Ne alaka iki tane günaydın falan derseniz sebep bu yüzden yani kısa olması diye onları ekleyeceğim. Kusura bakmayın bugünlük böyle oldu. Bir haftadır çünkü hiç video atmıyorum merak ediyorsunuz yani. O yüzden ona yükleyeyim dedim. Ee, tekrar görüşmek üzere yine. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.